Burası Emniyet Müdürlüğü, Belediye Başkanlığı'nın yolu. Karşı defterdarlık ve valilik. Bir tek Vali Bey'in kapısının önünden başka çalışma görmedim. Allah sonumuza hayır getire. Evet, memleketin göbeğindeki durum. Evet, Vali Bey'e çalışıyor bütün ekip. Bizden başka da yok. Ana arterler, memleketin göbeği böyle kapalı olabilir mi? Yani şaka gibi bir şey. Evet, burası miting alanımız. Buyurun. Evet. Hiçbir çalışma başka yerde yok. Maalesef. Buraya azıcık tuz dökmüşler gibi duruyor.